İstanbul Avcılar'da yola düşen kabloları toplamak için trafiği kesen temizlik görevlisi öfkeli sürücünün hışmına uğradı. Acımasızca saldıran, yüzük takılı parmağıyla yumruk savuran trafik magandası temizlik işçisinin gözünü ciddi biçimde yaraladı. Temizlik görevlisi yaşadıklarını gözyaşları içinde anlattı.
Küfür etti. Abi küfür etme dedim, pat yumruk attı. Yumrukta da yüzük vardı parmağında. Yüzük direkt gözüme vurdu. Gözümü patlattı.
Onu bu hale öfkeli bir sürücü getirdi. Gözü bandajla kapatılan temizlik işçisi gözyaşları içinde anlattı yaşadıklarını. İstanbul Avcılar'da ilerleyen bir araç sokak üzerindeki internet kablolarını kopardı. Bunu gören belediyeye ait çöp kamyonu durakladı ve temizlik görevlisi Emrah Özdemir kabloları toparlamaya çalıştı. Bu sırada yolun kapalı olduğunu gören bir sürücü öfkeyle aracından indi ve temizlik görevlisinin yanına geldi.
Biz ön tarafı kabloyu çekmeye gittik. Arkadaki arabada korna bağırdı. Ben dedim ki ön taraf kapalı dedim. Bir dakika bekle kabloyu çekelim dedim.
Buna rağmen aracına gitmedi. Önce ona hakaret etti, daha sonra temizlik işçisinin gözünün üstüne yumruk atarak saldırdı.
Küfür etti. Abi küfür etme dedim, pat yumruk attı. Yumrukta da yüzük vardı parmağında. Yüzük direkt gözüme vurdu. Gözümü patlattı.
Gözü tedavi edilen ve bandajla kapatılan temizlik görevlisi saldırgandan şikayetçi oldu. Öfkeli sürücü gözaltına alınarak karakola götürüldü.